Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Better Than Wolves'a devam ediyoruz. En son hempleri bekliyorduk. Evet, oyun açıldı. En son bu lanet olası hempleri bekliyorduk. Bunlar yetişiyordu. Bunları taşıyacağımızı söylemiştik. Taşıyalım mı? Taşıyalım ya. Bunlara büyük bir yer yapacağız. Düzlükte olacak. Biraz jungle odunu alayım yanıma. Tarımdan. Bu arada sesi bir tık yüksek geldi. Biraz kısayım şunun sesini. Tamam, şu şekilde. Bunlara piston miston koyacağız. Otomatik farmı yapacağız. 2 tane yetişmiş. Gördünüz mü? Şöyle. Ulan ters koyduk. 6. Bizde 30 odun vardı. 10 çarpı 3 olacak. Şöyle. Oha. Hemen büyüdü. Videoları daha çok kesmemi istemiştiniz. Ben de öyle yapacağım. Bir de buralar gece karanlık oluyor. Buralara biraz glowstone koyayım. Etraf daha iyi gözüksün. Şuraya da koyayım. Tamam. Bunlar şimdilik yeter. Aynı zamanda burasının da karanlık olduğunu düşünüyorum. Buraya da koyalım. Dostlar. Şimdi bu millstone'u kıralım bir. Bu arada şu zırhları giyeyim. Gece. Evet. Bir düştük. Nerede millstone? Bunun içine girdi sanırım. Dur bir dakika. Nerede oğlum bu? Şuna girdi. Yine canımız gitti. Ama olsun. Arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Öğütme başarılı. Şimdi yatağa gideceğim. Ve uyuyacağım sanırım biraz. Ya da uyumayayım. İş yapayım onun yerine. Bunları halata çeviriyorduk. Doğru. Şöyleydi sanırım. Evet. Bize bol bol şey lazım olacak. Evet. Gear yani çark. Nerede ipler? Burada. Yarımla olmuyormuş. Şöyle yapıyoruz. Evet. Axle'lar hazır. Bunda güç var arkadaşlar. Buraya millstone koyacağız. Ama o ışık taşını da kıracağız. Öyle kötü bir yanı var. Şimdi şöyle koydum bunu. Bu dönüyor mu? Yok. Şöyle koyacağız. Evet, şu an dönüyor. Tamamdır. Bu sistemde bir sıkıntı var. Sıkıntıyı düşünüyorum. Sanırım çözdüm arkadaşlar. Durun. Sanırım çözdüm.
Şurayı kır. Evet. Ben sıkıntıyı anladım. Mı? Ulan. Ulan yine mal mal şeyler yapacağım şimdi. Siz de izleyeceksiniz. Kesin saçmalayacağım bu arada. Kusura bakmayın şimdiden. Neyse ben eskisi gibi yapayım yine. Bu su geçiriyor mu? Bu arkadaş su geçiriyor mu? Ona bakacağım. Su geçiriyorsa sıkıntı abi. Bu arada şuraya da bir cobblestone koyayım. Arkadaşlar su geçirmediği için bu sistem çalışır. Bunu kırabilirim. Buraya bir dakika, Axle'lar burada. Tamam. Dönüyor. Hayda. Yanlış yaptım. Tamam. Ops. Şöyle oldu mu? Geldim arkadaşlar. Şimdik. Sanırım bunu şöyle koymam gerekiyor. Amanın. Bu odunu kıracağız. Ve sanırım evet üstten su akacak. Bunun üstü kapalı. Evet, bunun üstüne su akacak. Bu kütüğün üstündeki suya bakacağım şimdi. Evet. Orayı geçici olarak şey yapmamız gerekiyor. Ve onun üstünü de odunla kapatacağım. Gearbox'ı uygun koyabilmek için mecburum arkadaşlar. Bir de buna da güç gidecek ayrıca. Bakın. Böyle koyabilmek için. Şimdi oldu bu. Bu dönüyor. Şöyle yukarı çıkalım. Şunu kırabiliriz artık. Yok, kıramazmışız. Kıramazmışız. Creeper var. Tamam. Odunu parçalattık. Durun, Creeper var. Elimde makas yok. Tamam, makası aldım. Gel buraya. Sıkıntı yok. Bekleyin. Şu odunun altını kapayayım. Envanterdeki bazı gereksiz şeyleri atayım şöyle. Yumurta. Atalım yumurtayı. Evet, çiğ yumurta verdi yine. Ama olsun. Canın sağ olsun. Ya, bunun orayı kapamıştık. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu sistemde gördüğüm kadarıyla bir sorun var. Evet. Buna yandan güç vereceğiz. Oldu. Tam yetti şu an. Bunun içine soul sand koyuyoruz. Netherrack'ı koy. Bak şimdi. Bunun içine koydu. Netherrack'ı bunun içine koydu. Ben de şimdi biraz Creeper öldüreceğim. Lazım oluyor çünkü. Bu yaratıkları keseceğiz. Köylülerle ticaret için hepsi lazım oluyor. Evet, hepsi. Hepsini keseceğim o yüzden.
Şu örümceği de keseyim. Şimdi size göstereyim nasıl olduğunu. Tam olarak tamamlanmadı. Şu an yarı otomatik arkadaşlar. Aa, bir dakika, tam otomatik. Tamam, bu içine topluyor. Bunda güç var. Tam otomatik. Tek sıkıntı olabilir. Buraya biraz düşebilir. Ki düşeceğini zannetmiyorum. Ha, vurmaya çalışıyor. Az sonra ilgileneceğim seninle diyeceğim. Ben yana gitsem bu despawn olur. O yüzden şimdi ilgileneceğim. Tamam. Envanteri biraz düzeltelim. Tamam. Cuk oldu. Şimdi dönüştürülmesi gereken şeyleri koyacağım bayağı. Millstone'a. Bir sürü netherrack koyacağız. Bir sürü şey koyacağız. Evet, kömür de parçalayalım. O kendi kendine bir sürü şey parçalayacak. Başardığım en iyi şey bu otomatik millstone olabilir. Ulan ben buradaki örnü unuttum. Umarım yok olmamıştır. Bir dakika. Evet, yok olmuş. Olsun ya. Kötünün iyisi. Boş ver, yok olsun. Şimdi bu tekniği daha çok genişletmemiz gerekiyor. Bize daha çok hemp lazım. Gördüğünüz gibi bir tane testere boşta duruyor. Bir de şey yapacaktık, evet. Turntable yapacağız. Doğru. Bir sürü şey yapacağız daha. Daha çok yolumuz var. Evet, bakın. İçi boşalmış şimdiden. Bir sürü malzeme koyuyorum buna. Dönüştürmesi için. Tamam, bunların hepsini işleyecek bu. Kendi kendine. Ve sonra bu hopper'ın içine koyacak. Son olarak şunları bir kırayım. Güzel çıktı. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonunda tamamlandı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.